Her yer çok karanlık. Hayatta birçok şey var. Bilemediğim şeyler var. Kendini kasma. Geri dönüp kendine asla şaşma, gelme kendini bilmeden. Bilmeyen yaptığın bilmeyen şeyleri benden yapma kendini gelme. Gelme. Kendine. Yapma, anlıyor musun beni bulanık hayatımdan? Kurtulamıyorum asla bak. Yapma lütfen ne olur. Yapma bulanık hayat. Bulanık. Göz gözü görmüyor etrafı mı? Lütfen yapma böyle. Üzme beni. Bulanık. Sanki aklım biraz bulanık. Hayatım birkaç gün önce çok kötü gidiyordu. Ama seni gördüğün günden beri aklım karıştı, aklım bulandı. Sanırım seni seviyorum. Bulanık hayatla kalbimde, her şey benim aklımda. Yapma böyle aslında, seni seviyorum farkında mısın? Yapma böyle lütfen. Yapma lütfen.
Seni seviyorum anla. Yapma böyle, yapma böyle. Lütfen. Yapma. Eğer seviyorsan söyle. Bana bu acıyı çektirme.